Konuş, konuşmam mı lazım? Konuşacağım mı? Bugün Minecraft'taki ilk günüm. Bugün Minecraft'taki ilk günüm. Taş eşyalarımı yapmayı başardım ama dahası için de çabalıyorum. Yaratıklar gelmeden önce bir an önce ev yapmamız lazım. Devam ediyorum.
Alp,
İleride, ileride bir e, buz kütlesi gördüm. Bu buzu kırarsak altından balık yiyebiliriz. Ben otuz altı yıllık Nazi subayı olarak tecrübeliyim.
Alp koordinat ver.
Devam. Bu bir domuz, bu bir domuz.
Sen Rusya'ya girerken mi öğrendin bunları?
Şu an Rusya topraklarındayız lan. Evet.
Kanka sen Rusya'ya girerken mi?
Sen nereden biliyorsun lan bunları? Yoksa K G B ajanı mısın? Lanet olası ha?
Kız arkadaşımla LoL'de ilk kanı akıttım ama ilk kanı akıtırken bariyer kullanmadım. Şimdi bana diyor ki bir aydır red buff yok, ne yapacağız?
Sen beni uzaktan çekiyorsun.
Bu arada.
Ben kameramanın varlığını fark etmiyormuşum gibi davranacağım. Ben yemek bulmaya çalışıyorum.
Avve.
Neredesiniz abi? Neredesiniz?
Siz de mi
Neredesiniz?
Abi ben niye Steve'im ya?
buradaydınız? Ben de balık arıyordum.
Avve.
Bugün henüz şanslı günümde değilim ama eminim bulacağım bir. Aslında bu gördüğünüz bu Enderman K G B ajanları tarafından tasarlanmış bir Rus silahı.
Hey!
Avve.
Bunun yakınında asla olmayı istemezsiniz.
Hey! Hey!
Bizi görmediğinden emin olmalıyız.
Mein Führer.
Mein, mein Führer.
Koluma bak.
Avve.
<laughs> Uyak. <laughs> Ay, kendini tanıtır mısın?
Bir dakika.
Gerçek ismini kullanma sakın.
Kim?
O Jakob, o Jakob aslında Moskova'da.
Hey!
Ben Saint Petersburg'dan Markus.
İş, iş nahu. Kalpşahe nicht guch. Gel.
Nicht bu.
Gel.
Balığın var mı hey?
Gel gel.
Jakob.
Gel.
Duymuyor, biz duymuyor, sorun yok.
Tanıyorum.
Biz
Duymuyorum. Sen bunu tanıyorsun. Bey çalışma dur bir.
duymuyor.
Sen tanıyor musun?
Diyor, ne diyor?
Tanıyor mu? Tanıyor mu?
Tamam. Ee, gece olduğunda bu Sibirya ormanları bayağı sert oluyor. Ve etraftan yaratıklar... <clears throat>
Lodos rüzgarları da esiyor.
Bir Nazi gerektiğinde bunu yapması gerekir. Çünkü Nazi gibi gözüküp bir K G B ajanı da çıkabilir. Bunu yapmak gerekebiliyor. Ee, kömürümüz yok. O yüzden odun yaktıracağız. Bakın yanıyor. Ben aşağıdaki balık avıma devam edeceğim izninizle. Ama eğer sen benim üstümü kapatırsan seni cehennemde bulurum. Anladın mı?
Wow. Motherland.
Allah'ım çok şükür Minecraft klasörünü buldum.
Bir tane yemek hakkım vardı. Diğerini ver. Burada terk etmemiz lazım. Soğuk ormanlarla ilgili en büyük ipucu soğuk ormanlarda çok takılma. Burayı terk etmemiz lazım.
Her zaman buzun üstünde yaşa. Ve iskeletlerin annesini gö...
Oha.
İsminiz nedir? Kendisini ben de tanımıyorum.
Robin Dixon.
Duydunuz. Nerelisin? Ee, ismin bana pek Alman ismi gibi gelmedi. Nerelisin?
Almanım evet ben. Annem kırma.
Başkentini söyle.
Varşova.
Ne?
Kaç amına koyayım kaç.
Yakup! Yakup! Esir kaçıyor. Lanet olası bir Polonyalı buldum. Kovala şunu.
Şş, ben genelinizi Henrik amınıza koyayım ya. Test yaptım diyecektim. Of ya. Evet.
Bir Polonyalı daha cehenneme gitti. <laughs>
Ya şansa.
Bana biraz para teklif etti. Videonuzu çekebilir miyim dedi. Belgesel çekiyormuş.
Bir dakika bekle, bir şey soru soracağım ona, bekle.
Ne oldu an hallederiz onu. Tamam.
Dur dur bekle.
Sor.
Onu, onu, bunu anlayabilirsin işte, bekle. Bir şey sorabilir miyim? Comrade deyince aklına ne geliyor?
İlaç.
Kaçıyor.